Haydi birlikte geçelim o zaman Kaju'yla yeni haberimize. Şimdi ünlülerin menajeri Ayşe Barım'a gezi soruşturması var biliyorsunuz.
Hadi yeni araba.
Boşuna tekelleşilmemiş. Şimdi detayları öğreneceğiz. Gözaltına alınan Ayşe Barım'ın gezi olaylarının planlayıcılarından biri olduğu iddiaları da vardı. Bununla ilgili haberimizi izleyelim.
Olay, olay, olay. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan Ayşe Barım'ın gezi olaylarının planlayıcılarının arasında olduğu iddia edildi. Etki ajanlığı iddiası şoke etti. Ayşe Barım şirketine bağlı ünlü oyuncuları nasıl kullandı? Tapeler ve yeni görüntüler ortaya çıktı. Hangi ünlü oyuncular ifadeye çağrıldı? Ayşe Barım'ın rolü neydi? Taksim Yayalaştırma Projesi kapsamında ağaçların başka yere taşınacağı gerekçesiyle bir grup tarafından 27 Mayıs 2013'te başlatılan protestolar dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve hükümeti devirme projesine döndü. Sosyal medyada yapılan çağrılara kulak veren çevreye duyarlı binlerce genç Gezi Parkı'nda toplandı. Ağaç diyerek ortalığı ayağa kaldıranların karanlık emelleri gün yüzüne çıktı. Onları kendisine kalkan yapan terör örgütleri adeta Gezi'ye yuvalandı. Tahliye çağrıları cevapsız kaldı. Emniyet ve göstericiler arasında çatışmalar başladı. Aynı tarihlerde bölge ülkeleri de benzer ayaklanmalarla darmadağın ediliyordu. Günümüzde hala savaşlarla boğuşan Gürcistan ve Ukrayna'da turuncu devrim, Orta Doğu'da Arap Baharı fırtınası esiyor. Özellikle güvenlik güçleri arasında bulunan FETÖ'cü grupların tahrikleriyle Gezi Parkı eylemleriyle Türkiye kaosa sürüklenmek isteniyordu. CNN, BBC gibi yabancı medya organları gösterileri canlı yayınlıyordu. Yetkililerin sağduyu çağrıları cevapsız kalıyor. Ünlü oyuncuların gerek sosyal medya gerekse alana giderek yaptığı çağrılarla eylemler meşrulaştırılmaya ve ülke geneline yayılmaya çalışılıyordu. Yaklaşık 20 gün süren gezi olayları 15 Haziran'da polisin parkı boşaltmasıyla son buldu. Gezinin bilançosu ağır oldu. Olaylar sırasında 46 kamu binası, 231 polis aracı, 44 ambulans, 326 iş yeri, 201 otomobil, 80 belediye otobüsü, 85 durak yakılarak kullanılamaz hale getirildi. 697 güvenlik görevlisi yaralandı. Bir polis memuru şehit oldu. Gezi olaylarının doğrudan maliyeti 1.4 milyar dolar olurken tek haneye düşen faiz, enflasyon ve işsizlik oranları tekrar artış trendine girdi. Gezinin dolaylı maliyeti yüzlerce milyar doları buldu. Ayşe Barım'ın gezi olaylarındaki rolü, oyunculukta tekelleşme iddiaları sonrası ünlü menajer ve ajansı hakkında başlatılan soruşturma gezi olaylarına uzandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Ayşe Barım hakkında şirketi bünyesinde çalışan oyuncuları gezi protestolarına yönlendirdiği, olayları organize ettiği suçlamasıyla soruşturma başlattı. Barım, Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırma veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçlamasıyla gözaltına alındı.
Tapeler ortaya çıktı. Barım'ın Gezi davasının tutuklu sanıkları Osman Kavala ve Çiğdem Mater Utku'yla firari sanık oyuncu Mehmet Ali Alabora'yla iletişim halinde olduğu belirlendi. 19 Haziran 2013'te gerçekleşen bir görüşmede Mehmet Ali Alabora ve Ayşe Barım bildiri hazırlığı yaptı. Her okuyan birbirini arıyor, yani tonu doğru değil. Tamam tamam. Sonra siz ne derseniz zaten yapılır da. Ben bir şey demedim zaten. Biliyorum demediğini, onu da öğrendim. Metin gelince benim kan tepeme çıktı ve senin için panik oldum. Kesinlikle bunu ne olur böyle yayınlamayın diye. Ben de şu an itibariyle böyle bir metin düşünüyorum eğer. Evet, başka türlü ve daha şık bir şey. Bunun tonu, tavrı sana tam tersi son derece zarar verici bir tavır ve ton. Ben de öyle düşündüm. Ayşe Barım Gezi Parkı'nda. Yeniden gündeme gelen görüntülerde eylemlerin planlayıcıları arasında yer aldığı iddia edilen Barım, ajansında çalışan oyuncu Halit Ergenç'i Gezi Parkı'na getiriyor. Ergenç eylemcilerin arasına katılırken Ayşe Barım'ın telefonda konuştuğu ve bilgi verdiği görülüyor. Ünlü oyuncular ifadeye çağrıldı. Gezi soruşturması kapsamında eylemlere katılan Barım'ın ajansına bağlı Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Dolunay Soysert, Mehmet Günsur, Rıza Kocaoğlu, Nejat İşler, Nehir Erdoğan ve Ceyda Düvenci gibi oyuncular ifadeye çağrıldı. Oyunculara eylemlere kendi iradeleriyle mi yoksa Barım'ın yönlendirmesiyle mi katıldıkları soruldu. İfadelerini veren ünlü isimler daha sonra serbest bırakıldı. Tamer Karadağlı'dan Gezi açıklaması. Olayların ilk günlerinde parka destek için gidenlerden biri de oyuncu Tamer Karadağlı'ydı.
Bu yükselen sese kulak verilmesi gerektiğine inanıyorum.
Günümüzde Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü görevini yürüten Karadağlı yeniden gündeme gelen Gezi görüntüleriyle ilgili yapımcımız Bilal Özbilge ile konuştu. Eylemlerin ilk günlerinde çevre duyarlılığı ve gençlere destek vermek için alana gittiğini söyleyen Karadağlı meselenin ağaç olmadığını görünce desteğini geri çektiğini söyledi. Eylemlerin ardından da konuyla ilgili defalarca açıklama yaptığını kamuoyuyla yeniden paylaştı.
Gezi olayları görüntüleri de ortaya çıktı bu olaylardan sonra. Görüntülerde fark ederseniz hep Ayşe Barım'ın elinde bir cep telefonu, oyuncuları etrafında, yanında, ellerinde pankartlarla sanki bir grubu organize ediyormuş gibi bir görüntü var.
Devamlı bir...
Durmadan elinde de telefon, hepsini bir ortama topluyor.
Evet.
Durmadan bir görüşme halinde herkes de.
Evet.
Bakın bu görüntülerde de zaten görüyorsunuz o dönemki çekilmiş olan Halit Ergenç her zaman yanı başında, ilginçtir. Halit Ergenç de yine ifade vermeye gitti biliyorsunuz, konuya ilişkin ifade veren ünlüler arasındaydı. Ve herkes şunu demeye başladı. Tamer Karadağlı'ya niye bir şey olmuyor? Tamer Karadağlı o kadar samimi açıklamalarda bulunmuş ki konuya ilişkin. Diyor ki ben diyor çevre duyarlılığı ve daha fazla AVM olmasın, ağaçlar için gittim oraya. Bunun için de oradaki mücadelem. Ama oraya gittiğimde gördüm ki konu ağaç falan değilmiş.
Başka bir şey. Değil.
Hemen oradan çıktım diyor.
Ağaç bahane.
Ağaç bahane, başka bir durum var orada. Onu hissettiğim anda da oradan ayrıldım diyor.
Evet. Evet.
Evet, şimdi bu Gezi Parkı <clears throat> olaylarının planlayıcılarından biri olduğu iddiası var Ayşe Barım'la ilgili ve bu nedenle de soruşturmanın daha da genişletileceği, hükümeti ortadan kaldırmak amacıyla menajerliğini yaptığı <clears throat> sanatçıları, oyuncuları Gezi Parkı olaylarında öne sürmek, onları da oraya çağırarak <clears throat> onların tanınır olması, evet, etki ve imaj rolünü kullanarak onların olayların kitleselliğini artırma çabası içinde olduğu belirlendi ve bu nedenle de soruşturmanın daha da genişletileceği.
Kimliğini kullanmak.
Bugüne kadar 9 oyuncu ifadeye çağrıldı. Onların tanıklığına başvuruldu ve onlara sorulan en önemli soru, Ayşe Barım size Gezi'ye katılmanız için, bu eylemlere iştirak etmeniz için Ayşe Barım mı yönlendirdi sizi şeklinde soru soruldu ve 9 oyuncu şimdilik tanıklığına başvuruldu. Bu sayının daha da artacağı, başka oyuncuların da Ayşe Barım Ajansı'na bağlı pek çok oyuncunun da ifadeye çağrılacağı ve en önemlisi bugün Ayşe Barım adliyeye sevk edilecek. Bugün organize suçlar masasındaki sorgusu tamamlanıp, gözaltı tamamlanıp adliyeye, savcılığa sevk edilecek. Sayın savcının sorgulamasından sonra da savcının ya mahkemeye sevk edecek kendisini ya da tutuklanması için mahkemeye sevk edecek ya da savcılıktan serbest bırakılacak ama tutuklanması ihtimalinin çok fazla olduğu söyleniyor, iddia ediliyor.
Şimdi biz öncelikle bu olayları ilk konuştuğumuzda ne demiştik? Her anlamda olduğu gibi menajerlik sisteminde de oyunculuk alanında da herkes pastanın en büyüğünü almak için etik kurallar dışında çok vahşice davranışlar bulunuyor derken olaylar soruşturma neticesinde nerelere gitti? Şimdi Ayşe Barım sektörde uzun zamandır bu gücü çok zalimce kullandığını zaten duyuyorduk ve biliyorduk. Öyle duyumlarımız, kulağımıza gelen duyumlar vardı. Şimdi diğer oyuncuların hepsi basın bültenlerinde dağıtıyorlar, işte konuşuyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Ama şu bir gerçek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaleti sağlamakla mükellef. Bugün eğer bu adalet Ayşe Barım için işleyecekse en doğru şekilde işlenecektir zaten. Ve aslında Ayşe Barım'ın oyuncuları için endişe verici bir durum ama diğer oyuncular için de ümit vaat edici bir durum oldu. Bir kere şu tekelleşme konusunda bir kere şartlar ne olursa olsun bu her sektörde var. Bir tek oyuncularda değil.
Bu pastayı daha fazlasını yeme çabasını çok vahşice ve çok zalimce buluyorum. Bu her sektörde de böyle.
Ama oyunculuk sektöründe çok acımasızca ya.
İşte gördük bunu.
Çok yani hayatına son veren oyuncuları görüyorduk yani duyuyorduk.
Zaten duyuyorduk ama şu anda
İş bulamadıkları için. Hep aynı oyunculara başrol ve yan rol verildiği için.
ama
Hep belli ajansın oyuncuları kayrıldığı için.
evet. Evet ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu en iyi şekilde bu konuyu işleyip en doğru şekilde, adaletli şekilde bu konuyu ele alacaktır. Ve benim için de çok ümit vaat eden bir şey oldu. Daha da alınması gereken şeyler var sektörde. Gerçekten sektörün içi çürümüş. Çürümüş bir sektör var ve bunu her alanda biz bunu hissediyoruz.
Öyle tabii.
Ben kendi alanımda da bunu hissediyorum. O yüzden de bunlar tek tek çıksın ve biz de kamuoyu da rahatlasın istiyorum ben.
İşte sadece tekelleşme iddiası da değil. Şimdi Türkiye aleyhine oyuncularını da kullanarak kışkırtıcı üslupta konuşmalar ya da tweetler ya da paylaşımlar yaptığını ya da bir araya onları getirip böyle organizasyon katılıp da provokasyon yaptırdığına dair iddialar var.
İşte öyle başladı, evet. Kullanarak örgütleşme. Evet. Propaganda.
Bunlar çok ciddi şeyler. Bunlar çok ciddi suçlar bakın.
Ciddi. Aynen.
Halit Ergenç'le
Tek tek bütün oyuncuları ifadeye çağrılıyor. İfadeler gizli tutuluyor, farkında mısınız?
evet, şu anda gizli tutuluyor.
Evet.
Halit Ergenç'le en önemli oyuncularından biri Halit Ergenç biliyorsunuz.
Soruşturmanın güvenliği açısından.
Halit Ergenç'le bir hafta içinde 200 kere telefon görüşmesi yaptı. O gezi olayları sırasında telefon görüşmesi yaptığı tespit edilmiş. Ya bir oyuncuyla bir haftada 200 kere ne konuşursun? Yani bu gezi olaylarının yoğunluğu zamanında.
Şimdi keza Bilal Beyciğim, Mehmet Ali Alabora biliyorsun Türkiye'yi terk etti.
<clears throat> Evet.
Bu olaylardan sonra. Yani orada o Gezi Parkı olaylarında çok iyi hatırlıyorum. Çok masum şeyler olmadı. Evet, bir ağaç olarak yola çıkıldı ama finalinde bir ağaç olmadığı da ortaya çıktı. Ve netice bahaneydi.
Ağaç bahaneydi, evet.
Ve dediğimiz gibi orada aslında Ayşe Barım'ın ne kadar etkili olduğunu şimdi daha iyi görebiliyoruz aslında. Yani o zaman belki çok dikkatimizi çekmemişti bizim bu durum. Ama şu an olaylar daha açığa çıktıkça ciddiyetini görebiliyoruz.
Bir de deniliyor ki neden şimdi? 2013 senesinde meydana geldi gezi olayları. Neden şimdi Ayşe Barım? Yahu Allah aşkına. <clears throat> Devlet için hiçbir zaman geç diye bir şey söz konusu değildir.
Tabii.
Yani Ayşe Barım'ın ismi <clears throat> son 3 haftadır gündemde zirveye çıkınca Ayşe Barım'la ilgili devletin ilgili kademelerine onlarca, yüzlerce istihbarat geldiği bilgisi bize de ulaştı. Yani ve bunların arasında eğer devletin işleyişine çomak sokma gibi bir iddia varsa devlet ne yapacak? Ya 13 sene evvelde o, bırakın ta öyle mi diyecek devlet? Tabii ki soruşturacak, tabii ki araştıracak ve gerekirse kovuşturacak.
Tabii.
Yani devlet geç bırakır ama asla ihmal etmez. Asla ihmal etmez. Eninde sonunda gereğini yapar devlet. Yani bunu da unutmamak lazım.
Devletimizde <laughs> bu devletler de bu yüzden var yani.
Öyle tabii canım.
<laughs> Başımızdakiler de bu yüzden.
Öyle tabii. Yani devletin ilgili birimleri zirvedeki oyunculardan şüphelenmediyse bu bir yanlış mı, bir hata mı? Yani zirvedeki oyuncuları yönlendiren, Türkiye'nin gururu olarak gördüğümüz bir zamanlar <clears throat> yurt dışına ihraç ediliyor dizilerimiz. Ne kadar göğsümüz kabarıyor. Dünyanın her tarafında gösteriliyor. Oradaki oyunculardan ve onları yöneten menajerlerden asla devlete ihanet etmeleri, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet etmeleri beklenir mi? Asla.
Yani.
Şimdi bunu sayın savcılar da böyle düşündü diye yanlış mı yaptılar? Ama gelen ihbarlar, gelen haberler, gelen videolar, ses kayıtları öyle şeyler olduğu söyleniyor ki bu soruşturma açıldı ve yürütülüyor. Onun için beklemek lazım.
Siz hiçbir yabancı oyuncunun herhangi bir ödül töreni konuşmasında kendi yaşadığı ülke aleyhine konuştuğunuzu duydunuz mu? Böyle bir konuşmaya tanık oldunuz mu?
Hayır, yok.
Merve Dizdar Fransa'da Cannes'da ödül törenine katılıyor. Elinde bir kağıt var ve kağıdı okuyamıyor. İnsan kendi cümlelerini okuyabilir. Bazı yerleri hatırlamak açısından bakabilir. Heyecanlanır diye bunu anlarız. Ama verilmiş bir kağıdı okudu o kadar belli ki ve Türkiye aleyhine konuşuyor orada.
Evet.
Türkiye aleyhine konuşuyor orada. Açık ve net.
Evet.
Ve Fransa'da edebiyat şövalyesi olacak yarın. Merve Dizdar. Bak, yani anlıyor musunuz ne demek istediğimi?
Çok manidar.
Yani burada çok manidar durumlar var.
Evet.
Neden orada böyle bir nişane veriliyor kendisine mesela? Neden?
Ya şövalye ödülünü çok abartmamak lazım.
Bu kadar.
Şövalyeler orta çağda binlerce Müslümanı katleden Haçlı zihniyetinin suvarileri şövalyeler. Şövalyeler öyle matah bir şey değil ki. Merve Dizdar bu ödül alarak gurur duyduğunu zannediyorsa, gurur duyuyorsa Ertuğrul Gazi'nin binlerce şövalyeyi kılıçtan geçirdiğini, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u alırken askerleriyle, o kahramanlarla birlikte binlerce şövalyeyi Marmara Denizi'ne döktüğünü unutma Merve Dizdar.
Evet. Evet.
Yani.
Ayşe Barım da uzun yıllar Londra'da yaşamış. İlginçtir, oyuncuları da sürekli oradan ev almaya başladı.
Ev almaya başladı.
İlginç.
Evet. Birçoğunun da evi var orada.
Evet, Halit Ergenç ve Bergüzar oraya yerleşti biliyorsunuz, evde aldı en son.
Evet, evet, evet.
Nedense Londra.